يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا.
Mükemmellikler sadece ona aittir. Lehul esmaul husna. Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ard. Göklerde ve yerde her ne varsa Allah adına hareket ederler. Tesbih neydi? Allah adına hareket etmek. Tesbih sayı taşı çevirmek değil. Tesbih Allah adına hareket etmektir. Yani İslam tarihindeki o büyük epistemolojik kopuş öyle noktalarda kopuşlar getirdi ki Allah adına yer, gök, ay, yıldız, güneş Allah adına hareket ediyor. Ey insan, sen de Allah adına hareket et. Verilen emir bu olduğu halde biz bunu sayı taşı çevirmeye indirgedik. İndirgediğimiz günde tesbihi yitirdik. Anlatabiliyor muyum? Sayı taşını bulduk da tesbihi yitirdik. Evet, sayı taşını aldığımız yerde belli, Hristiyanlardan ve Budistlerden aldık. Ama tesbihi yitirdik. Dolayısıyla tesbihi yeniden bulmamız lazım. Tesbihi yeniden bulmak için sayı taşını yitirmek gerekiyorsa yitirelim. Ama tesbihi mutlaka bulmamız lazım. Allah adına hareket etmek olduğunu kavramamız ve anlamamız lazım. Çünkü Bismillah budur aslında. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla, Allah adına, ben bu hareketi Allah adına yapıyorum. Ben bu hareketi Allah'ın adıyla yapıyorum. Eyvallah.